Afrika'nın yoksul kalbi olan Çad'da kadınlar ve çocuklar suya ulaşmak için uzun mesafeler kat etmek zorundalar. Mumsema Vakfı olarak köylere ve mahallelere su kuyuları açarak onları bu çile yolundan kurtarıyoruz. Bu sevince kim ortak olmak istemez ki? Her sene olduğu gibi bu senede iyilik yolculuğuna çıktık. Bu yolculukta binlerce çocuğun tebessümüne, binlerce ailenin evine konuk olduk. Ve en önemlisi susuz köylere su kuyuları açtık. iki bin yirmi beş yılı Ramazan-ı Şerif'inde sizin desteğinizle Mumsema Vakfı olarak Çad'da birkaç su kuyusu daha açtık. Bildiğiniz üzere Afrika'nın Çad ülkesi dünya çapında en kurak ülkeler arasında ilk beşte yer alıyor. Burada sıcaklıklar kırk dereceyi buluyor ve susuzluk en büyük zorluklardan biri. Ama elhamdülillah sizin bağışlarınız sayesinde kardeşlerimiz artık temiz suya kavuştu. Oruçlarını bu suyla açıyorlar. Bu gerçekten çok büyük bir nimet. Ramazan ayında yapılan bu sadaka-i cariye inşallah amel defterinize iki kat yazılır. Rabbim hayrınızı kabul etsin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم.
Selamünaleyküm. Afrika Çad'dan herkese merhabalar. Tekrar bir çölün içinde bir köyde kuyu açılışımızı yapıyoruz. Hidayet Çınar, Gülseren Çınar, Dilek Çınar, merhum Yaşar Çınar, Allah rahmet eylesin. Merhume Nazmiye Çınar, Allah rahmet eylesin. Kuyu açılışını yapıyoruz. Baba sendeyiz.
Selamünaleyküm. Allah hepinizden razı olsun. Siz şu an bu köyden, bugün Arafe'dir, yarın Ramazan'ın birinci günüdür. Biz daha önce bu köylere gelmiştik. Buranın suyu olmadığı için bize söylediler. Biz de bu köyde su kuyunuzu açmaya karar verdik. Bir aydır sizin bu su kuyunun açılışı bekliyordular. Allah hepinizden razı olsun. Önümüzdeki günler Ramazan'dır. Onlar içtikçe hayvanları olsun, bu çevredeki köyler burada geçiyor. Bu su kuyusundan faydalanırlar. Şu an bu su kuyumuzun Hidayet Çınar, Gülseren, Gülseren Çınar, Dilek Çınar, merhum Yaşar Çınar, merhum Nazmiye Çınar hayratına. Allah mekanları cennet etsin ölülerin, sağ olanlar da Allah Rabbim sağlık, sıhhat, uzun ömür versin. Rabbim sizleri bu dünyada iyi insanlarla muhatap etsin. Öbür dünyada da Resulullah'ın komşusu eylesin. Siz bu Müslüman kardeşlerimize bu dünyada su veriyorsunuz, onları mutlu ediyorsunuz. Öbür dünyada siz Rabbim sizlere Kevser suyundan ikram etsin. Bizler çok millet bize soruyor ki neden Afrika'da su kuyuları açıyorsunuz? Ben şahsen yıllardır buralara gelip gidiyorum, görüyoruz. Başka ülkelere kıyaslayınca en kurak ülkeler, en susuz olan ülke Afrika'nın Çad ülkesidir. Onun için biz de buralara geliyoruz. Gerçek ihtiyaç olan köylere suyları, kuyularımızı açıyoruz. Duaları size getiriyoruz. Şu an bu millet bugün kırk beş derece sıcaklığında var bugün. Bu millet sabahta beri su kuyusunu açılışı bekliyor. Biz de bu heyecanı yaşıyoruz. İnşallah biraz da suyumuzun Bismillah deyip de suyumuzu açacağız. Bu su kuyumuz Nureddin, Hacı Nureddin tarafından gelmiştir. Sana teşekkür ediyoruz. Sen de hep Afrika'ya geldiğimizde hayırları gönderiyorsun. Allah senden razı hocam. Hacım. Şimdi su kuyumuzu başlayalım. Bismillah.
جميل كان فيه سمونا، كانت به أمجادنا تتوالى، كانت عزائم أمتي خفاقة،
Suyumuz temizdir. Allah razı olsun. Bu suyu ikram edenlere Allah razı olsun. Maşallah, maşallah.
والله أكبر في السماء تتعالى، والله أكبر في السماء تتعالى، والله أكبر في السماء تتعالى. أمجادنا تاريخنا وسلامنا، إسلامنا ملأ الوجود جمالا. فاسأل خيول العز حين تسابقا، ترنو السلام فتوجت أبطالا. زمن جميل كان فيه سمونا، كانت به أمجادنا تتوالى، كانت عزائم أمتي خفاقة، والله أكبر في السماء تتعالى، والله أكبر في السماء تتعالى، والله أكبر في السماء تتعالى. سيظل للتاريخ رسم حافل،
Evet. Bu mutluluk onlara yeterlidir Allah.
سيظل فخرا يعتلي الأجيال، سنظل خير الناس في كل الورى، فلنا العقيدة تبعث الآمال، ولنا شرائع ديننا ستقودنا نحو.
Hadi selama. Selama. Evet, başka köye gideceğiz. Başka Su kuyumuz vardı, milleti sevindiren, Allah da sizi sevindirir.
Biz Mumsema Vakfı olarak yıllardır sizin güveninizle iyiliği büyütmeye devam ediyoruz. Sizlerin desteğiyle her yıl binlerce insanın hayatına dokunuyor, umut ve sevgi taşıyoruz. Yetimler bizim emanetimiz. Onların yalnız olmadıklarını hissetmeleri için özellikle yetimhanelerde dağıtımlar gerçekleştirdik. Küçücük ellerini uzattıklarında, gözlerindeki sevinci gördüğümüzde bu iyiliğin ne kadar büyük bir anlam taşıdığını bir kez daha anladık. Çünkü onlar için uzanan her el yalnızca bir bağış değil, sevgi, merhamet ve umuttu. Bu yolculukta bizi yalnız bırakmayan, yıllardır güvenini bizden esirgemeyen siz değerli Mumsema bağışçılarına en kalpten teşekkürlerimizi sunuyoruz. Sizin iyiliğiniz bir annenin gözyaşlarını dindirdi. Sizin şefkatiniz bir yetimin kalbini ısıttı. Ve sizin desteğiniz dünyanın farklı köşelerinde umudu yeniden yeşertti. Bu güvene layık olabilmek, her bağışınızı titizlikle ulaştırabilmek bizim en büyük sorumluluğumuz. Ve biliyoruz ki iyilik paylaştıkça çoğalır. Rabbim yapmış olduğunuz ibadetleri ve bağışları kabul buyursun. İyi ki varsınız. Allah sizleri başımızdan eksik etmesin. Selam ve duayla. Mumsema Vakfı.